Merhaba, ben Mine Güzel. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün acayip lezzetli bir tam kıvamında çıtırtavuk yapıyorum. Hemen malzemelerime geçeyim. Bir adet yumurta. Hemen kıralım ve çırpmaya başlayabiliriz. Yarım su bardağı süt. Baharat olarak kırmızı toz biber, karabiber, kimyon, köri, acı olmasını isterseniz de pul biber ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da tuz kullandım. Bütün miktarlarını da açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan okuyabilirsiniz. Baharatlarımın hepsini de ekliyorum. Bir su bardağı da un kullanacağım. Hafif kekten birazcık daha koyu bir kıvam olması gerekiyor. Kontrollü bir şekilde ekliyorum. Yumurtanın büyüklüğüne ve sütünüze göre un miktarı değişebilir. Şöyle çok azıcık daha kullanacağım. Şöyle bir su bardağının hepsini de kullandım. Ölçümüz tam olsun. Güzelce de karıştıralım. Bir adet de sarımsak rendeliyorum içine. Şöyle büyük bir diş olarak kullandım. Bunu da güzelce karıştıralım. Şöyle akışkan ama koyu bir kıvam olması gerekiyor.
Bir tane tavuğun göğsünü ayırdım. Bütün tavuk aldım. Tavuğum iki kilogramlık falandı. Sonra çektim size tam ölçü verebilmek için. İki tane böyle tavuk göğsümde yedi yüz gram tuttum. Şimdi bunu olabildiğince böyle ince kesmeye çalışalım. Çok kalın güzel olmuyor. Hatta böyle çok büyük olanları tekrar bu şekilde ikiye de bölebiliriz. Sosladıktan sonra ve dışına da mısır gevreği gelince çok büyük oluyorlar. Bu şekilde doğrayalım. Doğramış olduklarımı sosumun içine atıyorum. Hepsini doğradıktan sonra böyle yavaşça tavuklarımızı çok parçalamadan karıştıralım. Üzerini streçleyip buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Tavama yağımı koydum, ocağımın altını açtım. Şimdi doğramış olduğum tavuklarımı, yani soslamış olduğum böyle mısır gevreğine batırıyorum ve kızartmaya başlıyorum. Şöyle güzelce her yerine gelmesini sağlayalım. Hepsini bu şekilde yapacağım. Bu şekilde kızarmaya başladı. Şöyle bakıyorum, kontrol edeceğim. Çok aşırı fazla da kızartmayalım çünkü içleri kuruyabilir. Kızaranları almaya başlıyorum.
Gerçekten enfes gözüküyor. Şimdi sırayla hepsini kızartalım. Çıtır tavuklarım pişti. Hatta buraya biraz daha fazla çıktı. Gerçekten çok bereketli bir tarif. Yanına da bir makarna yaptım. Şimdi şöyle yakından göstereyim size de. Gerçekten çıtır çıtır. Şöyle içini açacağım. İçi de gayet güzel pişiyor. Şöyle sizin için bir tadım yapacağım. Gerçekten harika bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğeni yapmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Yorumlar benim için altın değerinde. Lütfen sizden e, ricamdır. Tabii ki kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz bir tarif. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.